Yani yarınlarını hazırlayacak olan ilçe milli eğitimin başındaki zatın geçmişte de böyle açıklamalar olmuştu. Yeni bir densizliğe, yeni bir hadsizliğe daha imza atmıştır kendisi. Lozan'ı Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedi olan yedi düvele karşı mücadele etmiş, milli mücadele örgütlemiş, Lozan'da emperyal güçlere karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını kanıtlamış, bütün dünya milletleri tarafından, bütün devletler tarafından kabul edilen Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık nişanesi olan Lozan Antlaşması'nı yırtıp bir parçasını da çöpe attık diyecek kadar kendini kaybetmiş, tarih bilmez, kendi kişisel saplantılarında, karanlık dünyalarında ve ilçemizde de çocuklarımızın aydınlık yarınlarını her geçen gün karartmaya devam eden bu zatın derhal İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden ya görevden alınması ya da kendisinin birazcık Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine, Kurtuluş Savaşı'nın emanetleri olarak zerre kadar saygısı varsa o görevi derhal bırakmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Bergama İlçe Örgütü olarak İlçe Milli Eğitim Müdürü'nü kınıyoruz şiddetle ve bu açıklamalarını protesto ediyoruz. Kendisinden Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı olmasını diliyoruz. Atatürk'e ve Cumhuriyet'e artık dil uzatmayı bıraksınlar ve şu an sürdürmekte olduğu görevi de kesinlikle yapamamaktadır. Bunun altında kalmaktadır. Ortaya koyduğu performansla da bunu kendisi zaten kanıtlamıştır. Boyunu ve haddini aşan bu açıklamalarına son vermesini bekliyoruz. Kendisini derhal istifaya davet ediyoruz. Tüm Bergamalı ve vatandaşlarımızın bilgilerine saygılarımızla Cumhuriyet Halk Partisi Bergama İlçe Örgütü adına. Saygılarımla.